Akvaryum Köşesi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bayağı bir değişiklikle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, balıkları böyle 3 bölmeli bir akvaryuma aldım. Elimdeki tüm balıkları ayırdım. Yani ayrı ayrı akvaryumdalardı, hepsini bir akvaryumda birleştirdim. Arkadaşlar son durumda HP White'lar iyileşmişti. Onları orta bölmeye, büyük bölmeye aldım. Bunlardan yavru bekliyoruz inşallah. Şöyle. Erkeklerin formları çok iyi. <clears throat> Bir dişi vardı. Arkasında siyahlık görüyordum. Evet, şu. Doğuracak olabilir arkadaşlar. Biraz stresteler. Burada tam iyileşemeyen bir balık var. Aslında tam iyileşti de ben ne olur ne olmaz diye ayırdım arkadaşlar bunu. 2-3 gün gözlemleyip bir sıkıntı yaşamazsam tekrardan bunların yanına salacağım. Şöyle bu bölmeye geçelim. Arkadaşlar burada elma salyangozları. Şöyle tül vatozlar. Yatı kökünü de buraya koydum. Kendi mikro kurtla büyüttüğüm lepistes yavrularını da buraya koydum. Bir buçuk aylık lepistes yavruları. Böyle bir sistem yaptım arkadaşlar. İleride burayı tamamen doldurup bu dişiyi bu tarafa aktardığımda buraya yeni bir tür alacağım. Özel tür. Hangi tür almamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Son durum bu şekilde. Burada pipo filtre çalışıyor. Burada da aynı şekilde. Burada kendi yapımım pipo filtre. Burada tilki kuyruğu var. Bakalım bu da büyüyor. Işıklandırmam led arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Buranın çoğunluğu erkek arkadaşlar. Dişi olarak bir tek şunu gördüm. Dişi olarak tek o var galiba. Şöyle küçükler de var. Tam bunların dişi erkeğini bilmiyorum. Vatozların da yumurtlamasına az kaldı arkadaşlar. Sarı tülün karnında yumurtalar gördüm. Evet. HB White Ribbonlarımız. Erkekler düz, dişiler ribbon. Son durum böyle arkadaşlar. Şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim.